Nasılsınız, iyisiniz inşallah. Böyle bir ziyaret nasip oldu. Sizler de kabul ettiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Aynı zamanda da gelmişken Bilecik'imizin gelişimine ilişkin, yaptığımız çalışmalara ilişkin izniniz olursa sizlere kısa bir bilgi vermek istiyorum. Ve şehrimiz tabii yeni bir sürece girmek üzere. Bunun sizler de farkındasınız. Şehrimizde şehircilik altyapısının gerektirdiği hizmetleri büyük bir ölçüde tamamladık. Ve e, kentsel standart olarak birçok şehirle yarışabilecek eş düzeyde, hatta bir adım öteye geçme başarısını birlik ve beraberlik içerisinde gerçekleştirdik. Tabii ki önümüzdeki süreç şehrimizdeki bu gelişmelerin ötesinde şehrimizin artık stratejisini belirleme, tarzını belirleme, yeni yolları ve yönleri oluşturma süreci. Bunun için de ben bu ziyaretlerimizi tüm okullarımızda yapıyorum ve bu çalışmalarda fikir, eleştiri, öneri alma noktasında eğitim kadrolarından başlamak istedim. Benim hayatımda hep Bilecik bir üniversite şehri olarak hayal kurmuşumdur. Çünkü Avrupa'da da Amerika'da da Bilecik tarzı çok şehirler vardır. Büyük şehirler arasında böyle bakir bir alan. Gerçekten e, Bilecik beş tane Büyük şehrin arasında kalmış mütevazi ölçekli bir şehir. Bu özel, bu zamana kadar bu hep bize dezavantaj olmuş. Ama büyük şehirler artık hem doldular hem taştılar. Kendime öze özgü özelliklerle ve güzelliklerle büyük şehir insanını da burada çekecek. Ankara'nın Beypazarı nasılsa, efendime söyleyeyim İstanbul kenarında Sapanca nasılsa, biz de Bilecik'te kendimize özgü özelliklerle bunu yapmayı öncelikle düşünüyoruz. Çünkü İstanbul bile hızlı trenle bir buçuk saat olacak mesafeye iniyor. Buradaki değişik etkinlik alanlarıyla. İkinci bir unsur, üniversite şehri düşündük. Bilecik Üniversitesi çok güzel, iyi gidiyor. Rektörümüzle de bunu konuşuyoruz. İnşallah gelecek dönemde Bilecik'te iki tane de vakıf üniversitesi. Belediye olarak mekanlarını ve diğer şeylerini hazırlayarak bir e, vakıf üniversitelerini de Bilecik'e getirerek en azından bir iki üç üniversitenin olması veya iki üç üniversitenin ayrı fakültelerinin de olarak şehrin sosyal, kültürel ve ticari hayatının daha fazla canlanmasını sağlayacağız. Üçüncü bir husus, şehrin gelişimi noktasında biliyorsunuz Bilecik'te iki tane organize sanayi bölgesi var. Ve bu iki organize sanayi bölgesi beş bin dönüm Bilecik'te ve üzerinde altmış civarında fabrika var. yirmi bin civarında işçimiz var. Bu buralarda çalışıyorlar. Biz Bilecik'te yeni bir organize sanayi bölgesi planlaması içerisindeyiz. Dere Şemsettin yoluyla Kepirler yolu arasında sekiz bin beş yüz dönümlük bir organize sanayi alanı var. Ve yani mevcut Bilecik'te olan sanayi alanının yaklaşık bir buçuk katı daha büyük bir alan var. Ve özellikle buraya yaptığımızda Bursa'ya yeni yolla birlikte bu seksen kilometre gibi, e, Gemlik Limanı'na elli kilometre gibi bir mesafede olacak. Çok uygun şartlardaki bir sanayi alanı. E, bu bunun gelişmesiyle özellikle orada ana tema olarak otomotiv sektörüne dayalı bir sanayi gelişimi noktasında da çaba harcayarak şehrin ekonomik ve sanayi vizyonunu daha üst noktaya çıkarabilme, bunlara, bunlarla ilgili çalışmaları yapabilme. Fark ediyorsanız önümüzdeki süreç artık şeyle ilgili değil. Yani işte yol yapacağız şununla ilgili değil. Çünkü bu asgari düzeyde oldu ve eksiklikler de zaman içerisinde giderilecek ama şehrin artık şek- şekil alması, gelecekteki tarzını ve tavrını belirlemesine yönelik olarak bir çalışma ortamı düzenliyoruz. Ben Bilecik'e ilişkin olarak e, ve dün ve bugüne ilişkin olarak böyle bir kısa bilgi sizlere arz ettikten sonra e, sizlerin şehrin bugünü ve geleceğine yönelik gerçekten eleştirilerinizi, düşüncelerinizi ve fikirlerinizi de almaktan büyük memnuniyet duyacağım.
Yeni gelen kardeşlerimizi alalım oraya.
Pansiyonda kalmış.
Otur bakalım.